Merhaba arkadaşlar. Bugün Yasin arkadaşımıza nipple yapacağız. Yasin, heyecan var mı?
Çok.
Büyüyünce geçer be Yasin. Geçmez mi? Ha?
Geçmez.
Hayırlısı ya. Evet arkadaşlar, şu anda delim işlemini yaptık. Biraz acımıştır muhtemelen. He?
Biraz herhalde.
<laughs> Ama hemen geçiyor zaten acısı ya. Şey değil, kalıcı değil. Ya sen küçükken kaç yaşındaydın?
Hatırlamıyorum.
Tamamdır. Sadece topuk kaldı, tamam mı? Evet. Diğer piercinglerine benzemiyor değil mi?
Ama bunun acısı daha farklı ya.
Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.